Evet. Dacia kaçtı. Da Dacia, Dacia uçtu.
Var mı demiri?
Burada bir şey görünüyor ama. O mu ki demir mi ki o?
Bilmiyorum abi.
Buz mu?
Dacia uçtu.
Yerinden bağlayacak.
Evet.
Burada da var lan.
Var mı demir?
Burada var abi. Var var.
Tamam.
Ha o varsa oradan daha iyi olur.
Girdi derinliğe bak. Aha, şimdi çekecekler.
Önden çekecek ya.
Aha. Çekecekler bunu şimdi. Ano la şuna bak. Önden çekecekler zaten de arkadan. Ama iyi kaçmış. Kesin arabaya bir şey oldu. Şuna bak. Çalışır da. Evet, şimdi bunu çekecekler de. Ano göremedi ki. Ben diyor, di, di, zaten deyip duruyordu babam.
Kaydı. O tarafta Mahmut abinin orada başladı.
Ya.
Yan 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 geldi.
Al Ömer abi.
Biz ben la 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 ettim şöyle gidiyoruz dedim.
Nereden inciteceksen kendini al.
Arabayı deviriyor musun?
Vallahi araba yatıyordu, takla atıyordu. İkinci takla yatıyordu abi.
Abartma ya sen de.
<laughs> Araba bir kere he bir kere bir, bir...
İkinci takla diyorum, bilmem ne diyorum. Bırak şu işleri ya.
<laughs>
Çiğdem ne kaçırdı?
Ta, ya, yatacağı ben
Ha? He öyle.
Müdürün yüzünden oldu müdürle. Biz Duster'la çıktık dedi, artist yaptı ya.
<laughs>
Araba gelsin, biri gelsin deyince.
Bas şimdi bas.
Çekilin artık şey. Halatla bir çekilin hele.
Kendi yanlarından çekil yanlarından. Şimdi Toyota'yı aman Toyota demişim ya, Dacia'yı çekil arkadaşlar. Oo, evet kaçtı delik. Evet Toyota çekiliyor. Flash aç ha. Anno! Abdurrahman Hoca sen ne diyorsun bu işe? Abdurrahman Hoca sen ne diyorsun bu işe? Neden bu işe?
Abdurrahman amcası röportaj yapıyor.
Ne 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 diyor ne diyor bu iş sen ne diyorsun bu işe?
Buz vardı gaydık. Buz vardı gaydık.
<laughs> İyi oldu.
Tamam.
Anladım. Tamam arkasına çekilin.
Tamam atılmış ya.
Tamam arkasına çekilin hadi. Ha. Evet bitti iş işte. Saygılar.